Metin ikinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Bildiğiniz gibi YouTube'a bayağıdır video atmıyoruz. Bu sebepten ötürü YouTube videolarımızı öne çıkarmayı bıraktı. Kanalı tekrar eski haline getirmek için bir like, bir de düşüncelerinizi yorum olarak belirtirseniz beni çok mutlu edersiniz. Elimden geldiğince içerik hazırlamaya çalıştım sizlere. Umarım izlerken keyif alırsınız. Şimdiden iyi seyirler. Daha uyanıp uyanmadığımın farkına varmadan Metin ikinin başına oturmak mı? En çok bunu özlemişim. Ee, sabahın dokuzu. Arkadaşları buldum. Jotun gireceğiz. Hidralık kimse yoktu, bulamadım. Ondan sonra da biraz hükümdar farmı yapmayı düşünüyorum. Boş geldi bana. Normalde bu kadar boş bırakmazlar. Jotun'dan bir çıkalım bakalım duruma. Jotun'dan çıktım. Şu anlık ormanda takılacağım biraz. Saat de erken, Hidra'ya duo bulmak biraz sıkıntılı. E T P görevimiz var. Hem de onu tamamlamış oluruz. Biraz ormandayız bakalım. Ormanda işimiz bitti abi. Ben bu ormanda daralıyorum artık, duramıyorum. Hidra dönmemiz lazım. Bize para lazım. Para demişken pazardan da paramızı çekelim. Bir dakika, yanlış girdim. Şöyle yedi yüz otuz iki M'lik satış olmuş. Bunu üzerime alayım. iki yüzlü yeşil iksir yaptık. Bu da nereden baksan bir on yirmi M falan ediyor diye hatırlıyorum. Artık çıkalım buradan. Karanlık ejderha kayası diyelim. Bize Hidra farmı lazım. Okey hesabımızın da son durumunu göstereyim size. Şuradan okey etkinliği diyelim. altmış sekiz tane okey kart seti toplamış. E bu üç günlük hasılat. Bence E T P ile falan hiç uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir ekranı kapatabilirsem. Lan ne oldu oyuna ya? Abi şaka mısın? Oyun gitti. G G. Hesabı şöyle tekrar otomatik hava bırakalım. Ne diyordum ben? E T P ile uğraşmaya hiç gerek yok. Ayda elli won getirsin ya. Tertemiz para. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Skill'leri, becerileri koymamışız. Onları da bir koyalım. Bu burada kendi halinde takılıyor. Hadi bir tane de eldiven tak be. Bir tane de eldiven taktım. Ayda elli won getirsin ama ölme. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Masrafınız yok. Bir eldiven. Bir üçüncü el. O kadar. Bir de otomatik af. Aylık bunları çekerseniz otuz gün kafanız rahat zaten. Güzel güzel. Yaklaşık iki saattir duo bir şekilde hidra farmı yapıyorum. Saat şu an iki buçuk. Akşam sekize kadar devam etmeyi düşünüyoruz. En azından ben sekiz olarak düşünüyorum. Ama devam edeceğiz. Üzerimde yirmi iki tane sandık olduğuna bakmayın. Yarısı arkadaşın, yumurtalar falan da var. E, bitirince hepsini bölüşeceğiz. Hazıra daha dayanmıyor. Para kasmaya başladık. Hesabı ilk etapta kusursuz elmas almayı düşünüyorum. Bakalım hidra farmının sonunda kaydı açacağım ben. Bugünü tamamen Hidra'ya veriyoruz. yedi saatlik Hidra farmının sonuna geldik. yedi saattir bilgisayarın başındayım ve artık gözlerim sızlıyor. Şöyle pazarımı da kurdum. Göstereyim size. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz üç tane Hidra sandığımız var. E, diğerlerinin çoğunluğu da zaten Hidra'dan farmladığımız şeyler. Ekstradan şöyle yeşil iksirdir, fasulyedir, onları da attım. Pazarı da aktifleştirelim. Bugün daha oynamayı düşünmüyorum. Bugünlük bu kadar yeter. Her şey tadında güzel. Yarın görüşmek üzere. Bilgisayarın başına yeni geçtim. Büyük bir eksiklik fark ettim. Bizim hesaplarımız evli değil. E, Hidra dönerken yanına ışınlanmam için evlendirmemiz gerekiyor. Bayağıdır da hesap evlendirmiyorum. Sanırım buradan yapıyorduk. Şöyle Felika Gen D.
Karşı taraftan onaylayacağız herhalde. Ninja'ya geçip onaylayalım. Artık her şey hazır. Tören başlayabilir. Çok hoş bir düğün olacak diyor. Ulan verdik gül gibi kıza he. İşsiz güçsüz herif. Ne iş yapıyorsun diyorum. Abi hidra dönüyorum diyor. Solo bile dönemiyormuş. Duo dönüyor üçkağıtçı. Neyse şuradan nikah törenini bitir diyerek bu işi sonlandıralım. Altın Topraklar etkinliğinden aldığımız ödülleri de posta kutusundan alalım artık. Kalmasın orada. Şöyle göstereyim. İki tane mücevher kutusu burada. İki tane mücevher kutusu da burada. Tümünü kabul et diyorum. Çok güzel. Üst üste geçiyor mu? Geçiyor. Tamam. Şimdilik bunları kullanmaya gerek yok. Hatta depoya koyabiliyorsak depoda kalsın. Depoda var ya. Üf. Deponun düzenlenmesi lazım. Aa, koyulmuyormuş. Tamam, sıkıntı yok. Envanterde de durabilir. Şu yakutları üste atalım. Bakarsınız bir tane antika çıkartabiliriz. Çok düşük ihtimal tabii ama iki tane ender çıkacak. O da antikaya geçecek falan filan. Zor. Baksana abi burada geçirmiyor ya. Enderler de üst üste belki geçirir. Şurada bir ender vermedi. O zaman yakma şansı yok artık. Hadi sen de geç. Abi yok. Neyse alt yapı oldu, alt yapı oldu. Şamanın lanet kitabı biyoloğunu bitirdim. Şöyle Bekko'dan reçetemizi teslim alalım. Ne verdi bize? İhtişamlı abonos sandık. Ondan da hırsız eldiveni düştü. Biyologda iki hesapta da gerideyiz biraz. E, Ninja'mız Zelkova dalında. Daha türgisi veremedik. Ama yapacak bir şey yok. Birkaç ay içinde toparlarız. Şamanla beraber bir razo yapayım dedim. Hem E T P görevini bitiririz. Hem de şöyle iksir parası falan çıkar. Sandıkları açacağım gerçi. dokuz sandık attı. Hemen hızlı bir şekilde açalım. Bilgi kısmını sizin için açtım. Ben hiçbir şekilde bakmayacağım. Belki bir tane alev alırız be. Belki bir tane alev gider arka sayfaya. Şöyle geldim. Hiçbir şey yok. Var mı? Ortalamalı bir şey var mı? Yok oğlu yok. Sağlık olsun. Yohara'ya giriş yaptık ama <laughs> tamamen merakımdan, hiçbir şekilde itemim yok. Ne olur bilmiyorum. Sadece yavaş yürüme falan bunları biliyoruz artık Yohara hakkında. Ben burada biraz takılayım. Şurayı çözmeye çalışayım. En azından tamamen geldiğimizde yabancılık çekmeyiz. Oğlum bu ne lan böyle? Tamam itemimiz yok dedik de hesap da çöp değil ya. Bak abi bak şuna bak, bekle. Bekle dur. Hesap giderse bak. Şuna bak şuna. Sanki boss'la dövüşüyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi niye kestik? Az önce kesemiyordu. Ehehehe, hasar veremeyecekler. Kardan adama çevirdim. Var oğlum bir taktiğimiz be. Yeni görmüş köylü gibi her şeyi topluyorum ha. Bunlar büyük ihtimalle hiçbir şey yaramıyorduk çünkü bir sürü atıyor. Okey hesabımızı da aşağı indirdim. yüz altı tane okey kart seti olmuş. Bunları oynayalım. Potlarını almaya inmişken bunlar da aradan çıksın. Hera lazım. Son okey kart setinden de şöyle gümüş okey almayı başarıyoruz. Toplamda altmış üç gümüş okey, dört tane de altın okey sandığı oldu. Güzel, burada da nereden baksan yedi yedi buçuk won para var. Bunları da hemen pazara atalım. Bugün ormanda takılacağım. Büyülü ormandayız. Hatta hükümdar farmı yapmayı düşünüyorum. Boş boş olmasına da şaşırdım. Saat öğlen de oldu. Saat bire geliyor. Yeşil iksir piyasası da canlı. Fiyatı da güzel. Bugün ormandayız. Bir buçuk saat kadar hükümdar farmı yaptım. beş yüz otuz tane yeşil iksir kasmışız. Aslında devam edecektim birkaç saat daha. Ama gene burası doldu. Saat geç olduğu için artık insanlar girmeye başladı. Her kanalda kavgalar, tartışmalar gerek yok. Genellikle sabah yapılır bence bu farm. Güzel. Burada nereden baksan üç üç buçuk won para var. Şöyle iksirleri falan pazara attım. Bir de çıkar ayak jotun girdim arkadaşlarla. dört tane de sandık buradan geldi. Toplamda da yirmi iki wonluk satış olmuş. Bunu da hemen üzerime alıyorum. otuz won paramız oldu. Pazarı da aktifleştirelim. Ama bu paranın on beş wonu şimdi kostüme gidecek. Kostümün süresi bitmek üzere. Bu kostümü kaybetmek istemiyorum. O yüzden altmış günlük bir kostüm çekip e, kostüm bonus aktarımıyla aktaracağım. Şöyle altmış günlük daha yeni bir kostüm on won'a aldım. Hemen şuradan bonuslar aktarıldı. Bunu buraya koyuyorduk. Aman yanlış yapmayalım. Yanarız abi. Alıcı orijinal diyor. Alıcıya sanırım bunu koyuyoruz. Orijinale de bunu koyuyoruz. iki bin E P, on E P absorbe, elli saldırı değeri. Diyorum. Hala korkuyorum lan. Gösteriyor orada ama altmış günlük kostüm hazır. Şöyle bir de güzel bir silah fişi bulduk mu? Delicili, kritikli, üç efsunlu bir şey. Onu da çekmeyi düşünüyorum. Aradan çıksın o da. Bir level hesapla koşturuyoruz. Meley hesabı da yapmaya karar verdim. Hesabımız meleği solo bir şekilde kesebiliyor. Bir ara denemiştim. E, sütunlara dokuz dokuz buçuk K hasar veriyoruz. Ne lan böyle? Otomatik avda herhalde hepsi. En azından hile değil. Ee, şu anlık tek tek yavaştan yapacağım yani hiçbir şeyin acelesi yok. Zaten doğru bir şekilde Hidra'ya devam ediyoruz. Meleği de yapacağız ama bir boş yer bıraksaydınız bize güzel olurdu. Şurası güzel. Hiçbir şey almadım bakın. Ee, burada biraz level alsın. Zaten çok hızlı bir şekilde alacaktık. Ee, bu hesabı yetmiş beşe atıp sürgüne soktuğumda yeni bir hesap açacağım bunun item, itemleriyle. Onu yetmiş beşe sallayacağım. yetmiş beşe elle kasarım. Zaten sürgünde otomatik avda doksana kendini çok rahat bir şekilde atar. Bakalım durum bu şekilde. Mele için hazırladığımız ilk hesap ellinci seviyede. Yüzük olmadığı için biraz zor kesiyoruz. yüzde beş yüz X P ile kasıyoruz bu arada. Onu da göstereyim size. Bugünlük iki saat kadar burada hesabı kasabileceğim. Daha sonra ilk fırsatta yetmiş beşe atacağım hesabı. Bugün dışarıda biraz işlerim var. iki saat sonra görüşmek üzere. Hesap yüzde doksan dokuz nokta yetmiş dokuz X P'de yetmiş beş olmak üzereyiz. beş tane de pelerin kalmış. Bayağıdır hesap kasmıyordum. Çok yordu beni. Ama az kaldı. seksen dört, seksen beş ol artık. yetmiş beş ol, inelim buradan. yetmiş beş olduk. Abi, o kadar yoruldum ki abi kesmeyeceğim ya. Otomatik abi falan şunları bir çıkar, ölelim. Aşağı inelim, bir kurtulalım şuradan. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben ekranı yansıtmayı unutmuşum. Pazardan nakitimizi aldık. Ee, on sekiz wonluk satış olmuş. Ee, hesabımız yetmiş beş oldu ama paramız olmadığı için sürgüne sokamıyoruz. Bu aralar biraz fakiriz. Kostüm bitti, onu bile alamadım. Silah fişimiz yok. Razadör, Nemere, Hidra bu şekilde biraz takılıyorum. on sekiz won sürgüne sokmaya yeter mi bilmiyorum. İtem almaya başlayacağım. Zaten sokabilirsek kaydı açarım. Onun haricinde farmlamaya devam ediyorum. Ulan kıl payı yaptık hesabı. Kostümlerine kadar tamam. Sadece bir kuşak alamadık. Bir de Kaskımız biraz dandik ama oldu gibi. En azından sürgüne sokalım. doksan olacak. doksan beş değil. beş günümüz var. Ben olur diye düşünüyorum. Şimdi eksik ne kaldı? Yüzük çıkarmaya çalışacağım. Benim e, okey kart seti kasan hesabımda biraz var. Onları oynayacağım. Burada da on dört tane var. Onu da oynayacağım. Sonra açımını beraber yapalım. Hadi bakalım. Hesabın her şeyi tamam. Kuşağı da okey kart seti kastığım hesabın kuşağını aldım. Onda kuşak olmasa da olur. Bilgi kısmını açıyorum. Ulan bir de yüzük çıkardık mı on sekiz won'a sürgüne giriyoruz. Hızlı bir şekilde mi açsam? Hadi hızlı açalım. Aha. Aha vallahi yüzük. Yüzük lan. otuz üç tane kaldı abi, bu açılmaz. Gerek yok. Yüzüğü taktım. Hemen bu hesaba geri aktarıyorum bunu. Hiç gerek yok. Çok kolay oldu. Sürgüne gidiyoruz. Hesabı sürgüne soktum. Şöyle de rastgele bir odaya koydum şu anlık. Saat geç, bilgisayarın başından kalkacağım. Bugünlük burada kasılsın. Şimşeğimizi de göstereyim hemen size. Şimşek doksan. doksan şimşek yeterli olur burada. Hemen bir tane de tecrübe yüzüğü takalım. Vurmayı bir bırak. Şu an komutanlı odada kesemez diye düşünüyorum. Burada takılsın sabaha kadar. O tuhafta balık var mı? O da var. Tamamdır. Şamanla Ninja'yı sürgüne getirdim. Bir ejder denemek istiyorum. Kesebilir miyim bilmiyorum. Şimşeğim falan hiç yok. Şimşeğin gücü de yok. Ama keseriz diye düşünüyorum. Daha önce de hiç ejder dönmedim bu arada. Ejder'de de ilk deneyimim. Hidra ve ejder'de ilk deneyimim. Aşama oluştur diyormuşuz. Yükle diyormuşuz. beş kıvrık anahtarla yükle. Eğer kesebilirsek bu ejderha tapınağını alırız. Satılıyor diye biliyorum. İkisinde de var. Hadi gir diyelim bakalım. Henüz giremezsin. Önce bir aşama oluşturmalısın. Şamandan da mı yapmak gerekiyor? Dur bir bakayım. Aşama oluştur, aşama oluştur. Yükle gir, yükle gir. Beynim yandı ama bir şekilde girdik, içerideyiz. Şimdi Sura ruhundan savaşı başlatacağız herhalde. Önce bir bunları bir çağıralım bakalım. Markayla falan ejderin canını böyle bir tık kaldı. Kestik sayılır. Yani hem markanın hem de kusursuz Yakut'un yüzü suyu hürmetine kesebildik. Yoksa zor ya. Biraz böyle uğraştırdı gibi ama. Bir aldım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, dört, altı, yedi, sekiz sandık. sekiz sandık güzel. Eğer üst üste altı tur girebiliyorsak altı turda gireceğim. Şimdi şu biletleri almak için bir aşağı indim. Camdan bakayım dedim. Bunların iki yüzlüsü bir won kırk dört M'den satılıyor. Bana beş giriş için şamanla beraber toplam yedi yüz tane lazım bundan. O da beş won tutuyor. Sandıklara da baktım. Size de göstereyim şöyle. Sandıklara gelelim. Beran setaou. İki tane var. İkisinde de yok. Fiyatları da belli değil. Yani ben bu sandıklardan ortalama sekiz sandıktan beş turda kırk sandık alsam. Abi hesap makinesini bir açayım bakayım, yani kırk sandığı hadi on yedi M'le sat. Benim en son hatırladığım fiyat o altı yüz seksen M yapıyor. Bir won için uğraşmaya değer mi? Piyasada sandık olsaydı fiyatını bilseydik ona göre hareket ederdik ama şu an e, ejder dönmeyi düşünmüyorum. Sandık düşsün piyasaya, fiyatına bakalım, ona göre değerlendiririz. Meleği içinde ikinci hesabı açtım. İtemleri aktardım. Hiçbir şey almadım. Tecrübe yüzüğü, otomatik af, hesap bomboş. Vahşi okçu var. Bir dolu atar mı be? Şuradan bir kader kılıcını çektim elime. Kaçıncı seviyeymiş bu? yirmi. Gel buraya birader, gel gel. Beceri almadık mı lan? Almışız. Dur.
Baş yokçu kaçmıyor. Havamızı yakalım abi. Düşer misin? Eldiven de yok ama hadi be. Bir dolu görelim. Öleceğim mi? yedi yüz yetmiş iki yank. Hiç yoktan iyidir. Hesap burada hiçbir şey yokken kesebilir mi bilmiyorum otomatik avda. Ölür mü? Canı çok gitmiyor. Bence hiçbir şey olmaz bu hesaba. Yani şu an e, won sıkıntısı çektiğimiz için hemen zindana götürmeyi düşünmüyorum. Takılsın burada ya. Hiçbir zararı yok bize. Son durumlar sürgündeki hesabımızda yetmiş yedinci seviyeye gelmiş. E normal gece bıraktık otomatik hava. Yaklaşık yedi sekiz saat olmuş. Abi bir de şu hatayı bilen varsa, yani bunun bir çözümü varsa yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Bunu neden yapıyor ya? Çok saçma bir şekilde bu hale geliyor oyun. Nemere'nin soğuma süresi geldi ama bizim yüzüğün süresi bitiyor. Şöyle etkinlikten dört tane mücevher kutusu çıkarmıştık. Gümüş okeyleri ziyan etmek istemiyorum. Umarım bunu ziyan etmeyiz. Bilgelik çıkmaz. Hadi açtım oğlum. Güç lollipopu. yüzde on canavar. Maksimum E P. elli tecrübe. yirmi saldırı. Maksimum D P. Abi bu bir şeye yaramaz be. Dandikmiş bundan çıkan. Olsun, hiç yoktan iyidir. otuz yedi adet razadör sandığı birikmiş. Bunları satmayı düşünmüyorum. Açacağım. Uygundan gidiyor. Ya pazara koyup uğraşmaktansa iki yüz yirmi M var burada. yüzde elli şansla kurtarabiliriz. Kurtaramazsak da eğleniyoruz işte ya. Hadi başlayalım. Hızlı bir şekilde açacağım. Bize ne verebilirsin? Alev verebilirsin. Pet kitabı sandığı verebilirsin. Ee, birinden iki tane versen kurtarıyor. Şu an bilgi kısmını takip etmiyorum. Ben biraz böyle göz gezdireyim dedim ama yok, takip etmesek daha iyi. Hiç takip etmeyelim bence. Hızlı bir şekilde açalım. Tamam, bir tane yumurta gördüm. Bir tane yumurta gördüm. O güzel oldu. Yani en azından tesel. O pet kitabı sandığı tamam. Ulan arka sayfada bir de alev var mıdır be? Arka sayfada bir de alev var mıdır? Bunlar daha kolay satılacak şeyler. Şamana bir tane de yüzük çıkardık. Burada görebildiğim bir tane mitril var. Onu da sayacağız bu arada. Bir tane yumurta var. Şurada bir sandık kalmış. Onu da açalım. Pet kitabı sandığımız var. Evet. Arkaya geliyorum. Alev yok. Maalesef yok. Geçit bileti var. Ticareti yapılabiliyor. Çok güzel. Karanlığın sandığını da açalım. Ondan da tecrübe puanı çıktı. Ortalama bir şey var mı? Bakarım ben ona. Ama genel olarak sadece pet kitabı sandığı ve razadör yumurtası alabildik sanırım. Olsun olsun. En azından boş atmadı. Tekrar ejderin önündeyiz. Şu gün içinde beş kere daha girmemize yarayacak zımbırtıdan, yani biletten eşya deposunda varmış eski hesaplarda. Yaklaşık üç yüz tane falan. Gerisini tabii parayla tamamladım. iki yüz otuz M harcadım biletlere. üç yüz tane olmasaydı girmeyecektim açıkçası. Sandıkların da daha fiyatını bilmiyorum ama ben yirmi beş M'den sallayacağım. Hemen şu beş tur ejderi dönüp gelelim. Son tur biraz sıkıntılı oldu. Tam zehir verdim kesilecek derken Metin attı. Kesemedik bir türlü. Şu anda zehir yemiyor. Sabahtan beri cebelleşiyorum. Son tur bu arada. Bayağı sandık farmladık. Umarım artık canını yenilemeyecek diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır uğraşıyorum. Metinleri de yeni kestim. Uçarak kestim. Can basamadı. Hadi oğlum patla be. Patla. Vur lan vur, sersem yeme be. Yeme sersem. Patla.
Patladı mı? Abi yapma. Vur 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 vur. Çok güzel. Sandıkları da beraber toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son turdan da on sandık aldık. Çok güzel. Son olarak pazarımızın iki sayfasında fullledik. Şimdilik ejder sandıklarını yirmi beş M'den attım. Camdan sabahtan beri takip ediyorum. Hiç sandık satan yok. Fiyatını bilmiyorum. Satılmazsa aşağı çekeriz. Satılacağını umuyorum. Okey kart setlerimiz, nemere sandıklarımız. Hidra bugün girmedim pek. Onun yanında razadör, pet, pet kitabı sandığı vesaire vesaire. Bu önümüzdeki bir aylık süreçte bu şekilde farmlayarak solo Hidra'ya hazırlanmaya çalışacağız. Çok bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum ben. Bir kusursuz elmasa çözeriz gibi geliyor. Bugünlük buraya kadar. Nice videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.